Merhabalar, yeniden birlikteyiz ama bu defa yeni yıl mesajı için bir aradayız. Başka bir konuyu işlemeyi düşünmüştüm. Daha öncesinden söylemiştim, hatırlarsınız. <clears throat> Kayıp çocuklarla ilgili bir konuşmamız olacaktı, sohbetimiz olacaktı. Ama araya yeni yıl başlangıcı girince yeni yılı kutlama ve yeni yıldan beklentilerimizle ilgili konular girince tabii ki ben de gündemi değiştirmek durumunda kaldım. Bu arada da pırıl pırıl giyindim yeni yıl konseptine uygun olması için. Umarım bütün bir yıl hepimiz için pırıl pırıl geçsin. Umarım bütün umutlarımız pırıl pırıl olarak kalsın, sürsün ve de hayata geçsin, eyleme dönüşsün. Çünkü yaşanası bir gelecek, yaşanası bir dünya kurmak bizim elimizde. Bunu hep söylüyorum, hep söyleyeceğim. Dolayısıyla her şey bizim elimizde. Kimsenin bize bir şey yapabileceği bir şey yok. Dolayısıyla biz ne yaparsak yine kendimiz yapacağız. O yüzden bütün umutlarımızın, bütün çabamızın hep güncel olması gerekiyor. Ben paylaşırken videomu başlığını bu defa nasıl koyacağım biliyor musunuz? Yeni bir çağın eşiğinden yeni bir yılın mesajı diye koyacağım. Çünkü sadece yeni yıla girdiğimizi düşünmüyorum ben. Yeni bir çağın eşiğindeyiz. Buna inanıyorum. Nasıl olur, hangi olayla tescillenir, hangi olayla o tarihler değişir, onu hep birlikte yaşayarak göreceğiz. Ama inanın yeni bir çağın başlangıcındayız. Hatta girdik, içindeyiz. Ama dediğim gibi adı konmadı, tescillenmedi, bir tarih olarak oraya bir mühür vurulmadı. Dolayısıyla bu kadar hızlı değişen, bu kadar hızlı yok oluşa doğru sürüklenen bir dünyada hem var olma kavgası verirken bir taraftan hem dünyamızı koruma, kollama, yaşama, yaşatma. Çünkü kendimizin yaşayabilmesi, var olabilmesi için önce dünyamızı var edebilmemiz gerekiyor. Dolayısıyla bu sebeple önce kendimiz ayakta olacağız, dimdik olacağız, mücadeleci olacağız, dirayetli ve dirençli olacağız ki bizim dünyamızı kurtarma gibi bir çabamızın hayata geçirildiğini görebilelim. Dolayısıyla yeni yıl mesajına geçmeden önce bu çağa ilişkin yeni bir çağ, evet dediğim gibi adı ne olur hiç bilmiyorum ama bütün kötülüklere inat, yeni bir dönemin başlayacağına inanıyorum. Çünkü geçmişe, insanlığın tarihine baktığımız zaman bu döngünün her zaman var olduğunu görüyoruz. Böyle süre geldiğini görüyoruz. Bundan sonrasında da aynı şekilde sürecek ve devam edecek. Ta ki yok oluş ne zamandır bilmiyorum. Yok oluş Gezegen olarak ne zaman olur onu sadece Tanrı biliyor, bizler de bilemiyoruz. Şimdilik bilim adamları da bilemiyor elbette. Bu arada savaşlarla ilgili geçen hafta yaptığım konuşmadan sonra epeyce bir telefon ve mesaj aldım. Bu konuya ilişkin tabii ki hepinizin kaygıları çok fazla, hepimizin kaygıları çok fazla. Çünkü bilerek isteyerek hem Balkanlar hem Kafkas bölgesi, Orta Doğu zaten almış başını gidiyor. Hiçbir şekilde oradan çıkılamıyor, hiçbir şekilde düzlüğe ulaşılamıyor. Dolayısıyla dünyanın her yerini bir ateş topu haline getirmeye sanki birileri ant içmiş, sanki birileri sözleşmiş gibi. Gibisi fazla, evet öyle. Ama bu arada şunu da görüyoruz hep birlikte. Ne kadar ilginçtir ki ben hep diyorum ki yaşadığım dönemin, yaşadığım çağın tanığıyım. Evet, tanıklık ediyorum ve ibretlik bir tanıklık bu. Niye derseniz bu kadar kötülüğü düşünen, bu kadar insanları yok edebilmek için hoyratça, acımasızca vicdanı bir tarafa bırakmış, dondurucuya bırakmış insanların alt akıl, üst akıl hiç onları umurumda bile değil benim. Alt akıl, üst akıldan öte paranın gücü kimde ise üst akılda o, alt akılda o. Çok pardon, özür diliyorum, düzelttim. Dolayısıyla bizim ayakta kalabilmemiz ve mücadeleci olabilmemiz için ekonomik anlamda da dimdik durmamız gerekiyor. Evet, zor bir süreçten geçiyoruz ama üretim olmadan, üretici olmadan ki ben şahsım olarak üretmeden hiçbir şekilde hayatımın hiçbir döneminde bir varoluş sergilemedim. Benim tercihim, benim seçimim kitaplarda, edebiyatta, yazmaktı, kalemimdi. En büyük silahım evet kalemimdi. Kalemimle yapmaya çalıştım. Hem de hiç çizgimi bozmadan yapmaya çalıştım. Şimdi geçenlerde yeni bir kitap aldım. Hem güldüm hem içerledim. Nasıl anlatacağımı da bilemedim ama elimde şu anda göstermek istiyorum. Bekleyecek vaktim kalmadı diyor yazar. Evet, bekleyecek vaktimiz kalmadı. Gerçekten kalmadı. Sabır denen şeyin artık içini de boşalttık, anlamını da yok ettik. Sabır denen şey oturup hiçbir şey yapmadan olacakları beklemek ya da onlara rıza göstermek için bir çaba harcamadan bir kenarda durup Tevekküle sığınır gibi beklemek değil, asla değil, sabır o değil. Dolayısıyla sabrın ne olduğunu yeniden birilerinin bütün toplum olarak hepimize öğretmesi gerekir. Ya da benim yaptığım gibi kitaplarla ve yaşamsal deneyiminizle sizin kendinizin yeniden içini doldurmanız gerekir. Çünkü hepimizin hayatları hepimize birer öğretici kitap gibi. Dolayısıyla önemli olan doğru okuyabilmek, doğru görebilmek ve de hayata geçirebilmek. Çünkü eğer okuduklarımızın bir satırını dahi zihnimize kaydetmeyip eğer hayata geçiremiyorsak ya da tavrımız, duruşumuz, düşüncemiz o minvalde değişemiyorsa o kitapları okudum demenin de hiçbir anlamı yok. Yıllardır bunu söylüyorum. Evet, çok kitap okudum diye söyleyen pek çok insan var çevremde. Evet, okumuştur ama nasıl okudunuz? Önemli olan bu. Okumanın da bir tarihi var. Daha sonra ona da değineceğim. Okumanın tarihi gerçekten çok ilginç geldi bana. Sizlerle mutlaka paylaşacağım bir gün. Bu çocuklarla ilgili çok kısacık değinmeden geçmek istemiyorum. Çocuklar yaşasın, çocuklar geleceğimiz, çocuklar var olabilsin diye yeni yıl için yine tabii ki güzel dileklerimiz olacak. Yaptığımız, onlar için yaptığımız, olumlu anlamda yaptığımız, yapacağımız ne varsa onları hayata geçirmek olacak. Ama bu şu süreçte çocuklarımızı koruyabilmek için hepimizin cansiperhane durması gerekiyor. Çünkü inanın büyüklerden çok hani kadın cinayetleri, hayvanlara yapılan zulüm, bütün onları bir tarafa bırakıyorum. İnanın çocukların çok daha fazla sessiz sedasız yok edildiğini ve bu hayattan koparıldığını ya da bir denek olarak kullanıldığını biliyorum. Daha sonrasında uzun uzun gireceğiz bu konuya. Peki bu yaşadığımız yıl biterken, hatta yeni bir çağın eşiğindeyiz dedim. Evet, hatta girmiş bile olabiliriz ki ben öyle kabul ediyorum. Dolayısıyla yeni çağla birlikte, yeni yılla birlikte üzerimize düşen pek çok fazla sorumluluk olacak. Bütün bunları üstlenip güçlü durabilmek için ülkemiz adına, cumhuriyetimiz adına ve bir yüzyıl daha cumhuriyetimizi hatta sonsuza kadar yaşatabilmek adına hepimizin birlik beraberlik içinde dik durması lazım. Çünkü Farklı düşüncelerde olabiliriz, farklı inançlarımız olabilir, siyasi görüşlerimiz, her şeyimiz, her şeyimiz farklı olabilir. Ama ortak tek bir şeyimiz var, bir de vazgeçilmezimiz tek bir şey var. Yaşadığımız topraklar, Anadolu'muz, Türkiye'miz, Türkiye Cumhuriyetimiz. Bizim başka gidecek hiçbir yerimiz yok. Bizi alacak hiçbir ülke yok. Ki bizler sığıntı olarak, bırakın sığıntı demek istemiyorum ama mülteci olarak bile biz hiçbir ülkede barınamayız, yapamayız. Çünkü bizler bu toprakların mayasını taşıyoruz. Bizler bu toprakların suyunu, hamurunu taşıyoruz. Bu topraklara layık olmamız gerekiyor. Şu anda yazdığım ama henüz yayımlanmamış olan ve de sinema filmi olması için çok çabaladığım, uğraştığım bir konu var. Defineciler konulu bir romanım. Dolayısıyla orada da anlattığım gibi, yapımcılara da özetlediğim gibi bu topraklara biz çok fazla şey borçluyuz. Bu varoluşumuzun nasıl sebebi bu topraklarda doğmuş olmak nasıl bizim bir şansımızsa bizim de aynı oranda bu topraklara borcumuz var, minnet borcumuz var. Dolayısıyla altındaki tarihi eserlerinden tutun da üstündeki var olan bütün canlılara kadar her şeyinden sorumluyuz. Ben tarihi eserleri de dile getirdim. Nasıl, ne yapmalıyız, korumak için ne yapmalıyız? Kaçırılan kaçırıldı, götürülen götürüldü. Ama artık bizim demenin zamanı çoktan geldi geçiyor. Biz bu toprakları korumakla yükümlüyüz ve toprakların sahip olduğu her şeyi korumakla yükümlüyüz. İnsan olmak, insan olmanın evrensel değerleri bunu gerektiriyor çünkü. Başka türlü insanız nasıl diyebileceğiz ki? Nasıl diyebileceğiz? Diyemeyiz. Dolayısıyla ben yine süremi aşmak üzereyim. Bu arada yeni yıl için sadece şunu istiyorum. Huzurlu bir yıl olsun. Huzurlu, umutlu ve de savaşlardan uzak bir yıl olsun diyeceğim ama hiç öyle görünmüyor. Umarım mucizeler de insanlar içindir. Umarım mucizeler gerçekleşir ve savaşların, silahların patlamadığı, o çocukların, hayvanların, canlıların, doğanın yok edilmediği bir yıla, bir çağa ayak basmış oluruz. Ben diyorum ki insanların insana saygı gösterdiği, her anlamda saygı gösterdiği, çünkü her şeyden önce insanın kendine saygısı olmalı ki bir başkasına da gösterebilsin. Hayvanlara zulüm edilmediği, ağaçların kesilmediği, ağaçların gözyaşı dökmediği ve de doğadaki bütün canlılarla beraber kuşundan, otundan, böceğinden Bu doğayı paylaşanlardan sadece biriyiz, sahibi değiliz. Kesinlikle sahibi değiliz. Paylaşanlardan sadece biriyiz. Dolayısıyla doğadaki hiçbir canlının katledilmediği ve de insanın insanlığını hatırlayacağı, hatırladığı bir çağ olsun, bir yıl olsun diyorum. Bu bütün dileklerimi hepinize sevgilerimle, saygılarımla birlikte gönderiyorum. Yeni yılda görüşmek üzere diyorum. Hoş kalın, hoşça kalın, sevgiyle kalın.